Pursaklar Gümüşoluk Mahallesi'nden bugün şu saatte yine bir vahşetle karşı karşıyayız. Bahçesinden tavuk çaldığını iddia ettiği köpeği kurşunlayarak öldüren şahısı biraz önce karakolda Kendimiz bizzat gördük. Şu anda alana geldik. Evet, köpeğimiz de burada. Tavuk çaldı iddiasıyla kurşunlamış olduğu, öldürmüş olduğu bu köpeğin anne olduğunu, şu anda memelerinden süt aktığını, vicdansızca bunu katleden şahıs kendi de itiraf etmiştir. Artık söyleyecek hiçbir şey bulamıyoruz. Sözün bittiği, kelimelerin bittiği yerdeyiz. Artık yasanın, kanunun çıkmasını, hapis cezasının çıkmasını bir an önce istiyoruz. Bunun ne artık sonu geliyor ne de bitiyor. Bizler artık ne diyeceğimizi inanın bilemiyoruz. Şu anda bu hayvanın yavrularının olduğunu da tabii ki tahmin ediyoruz. Çünkü memeleri süt dolu ve burası çok geniş bir arazi. Burada onu şu anda bulmak mümkün değil. Yine gündüz tabii ki 9. Bölge Hacer Hanım ve ekibi buradalar. Aynı şekilde yine Büyükşehir Belediyesi'nden arkadaşlar buradalar. Kolluk kuvvetlerimiz buradalar. Yarın yine bu bölgede gelip bu çocuğun yavruları araştırılacak. Tekrar üstüne basa basa söylemek istiyorum. Artık kanunun çıkmasını acilen bekliyoruz. Sözün
Böyle diri diri gömülüyor.
Bakın arkadaşlar, Adapazarı Belediye Barınağı'nın tesadüfen gördük. Daha ölü değil bu çocuk.
Diri diri gömülüyor.
De gömülüyor. Bu ne rezillik kardeşim.
Neyin diri görülüyor abi? Zaten şeyden geldi bu.
Nereden geldi?
Bu şekilde geldi. Hastayı solunumdan şey.
Şu hale bir bak. Şuraya bir bak.
Geldi ya hala abi.
Şuraya bir bak. Bunlar niye öldü?
Hastalıktan öldüler abi. Zaten çoğu ölü gelenler.
Bakın bu şekilde
Şikayetten gelen köpekler, ölü köpekler.
Yavrular.
canlı canlı gömmeye getirdiler. Tesadüfen denk geldik, gördük. Bakın kedi. İşte yavrular. Bundan daha büyük delil o.
Delil derken abi bunun neyi delil?
Sol tarafa gel.
Bu canlı ya, canlı.
Ya bu zaten solunum yolundan geldi, buna ne yapabilirim ben?
Canlı gömülmez bu ya.
Bu şekilde hayvan ölür. Bu
Gece Ramazan birinin günü. Ha sade bu Emine katı bu çıtık.
Beni gidiyordu, beni. Beni gidiyordu, beni. Benim üstüme yürüdü amına koyduğum. Benim üstüme yürüdü. Benim üstüme.
Evet. Ya kızı sana ceza elle kaldı. Hayat hakkını. Ya öyle. Görüyorsun kafa. Kafası da çek, Emine katı.
Ulan! Af dile ulan benim arkadaşımdan.
Af mı dedin köpek?
Demedin mi?
Alt tarafı bir köpek.
Bırak üstünü de af dile arkadaşımdan. Hakaret ettin, özür dile.
Yürü be!
Gel lan. Yo girme girme, sonra çıkaramam, yanımda tirpişon yok. Gel bakayım yolu. Gel kardeşine gel. Kalk. Kalk ulan. Vazifeye yürü. Kalk.
Özür dilerim köpek arkadaş. Bağışla kusurumu. Bir daha yaparsam gözüm kör olsun.
Hadi ortaya. Bu üniversite mektebinde bile öğrenemezdin. Sokak köpeğe selam vermek adam olmaya çeyrek var demektir. Köpek arkadaş, yollarımız ayrılıyor. Geceler.
这个雨，这个雨，雨了平平看。你咧怎啊？这也无水啊，真的呢，真个水。有啊，活起来啊！你到皮讲觅啊？你喙鼓你就你。
Buradan hayatımızın birçoğunu paylaşıyoruz zaten. Ama yaşadığımız şeyler maalesef sadece bunlardan ibaret değil. Bir şeylere tepki göstermek için kendi başınıza gelmesini beklemeyin arkadaşlar. Kahvenizi sonra da paylaşırsınız, evet. Müzikli story'nizi sonra da atarsınız. Ama bir şeylere ses çıkartmak için kendi başınıza gelmesini beklemeyin. Ve platformunuzu hiç kullanmasanız bile bari bugün iyi bir şey için kullanın. Dün gece ben hiç uyuyamadım. Çünkü yine bir vahşet haberi okudum sosyal medyadan. Sosyal medya sayesinde gündem olmuş bir vahşet haberi okudum. Bir köpeğe tecavüz edilerek öldürüldü arkadaşlar. Sabah yoganızı yaptıysanız, bugünkü kombininizi paylaştıysanız bir göz atın isterim. Şu an bu olaya denk geldiği için bu olay üzerinden gidiyorum. Bir tag oluşturuldu sosyal medyada. Haberiniz yoksa, varsa sosyal medyadaki pozitif vibe imajınız bozulmasın diye paylaşmıyorsanız, hani bir uyarayım dedim size, bir bakın isterseniz. Vicdanınız el verirse yine yaparsınız siz yapacaklarınız. Bunu izleyince darılacak arkadaşlarım, muhabbetim olan kişiler varsa umurum.